Hava atışı yapıldı ve ilk hücum ev sahibi Gaziantep'ten. Uzun bir pas. QJ asılı kaldı. Faul düdüğü yok. Çok iyi savunma. Tony Taylor. Colson bounce pass smaçladı Mitchell. Yunus Emre Mitchell perdeye geldi. Kendi drive etti. Alley-oop smacı vurdu Mitchell. 11-6. Nefis bir asist, harikulade bir smaç, alley-oop'u böyle süsledi. Pınar Karşıyaka QJ şuta kalktı, basketi buldu. Uzun bir pas. Alfa Kaba alley-oop'u bitiriyor. Can Korkmaz. Soldan girdi içeri. Turnikesi isabetli değil. Mbaye smaçladı. Bir hücum reboundu. İki sayıyla noktayı koyuyor ilk 10 dakikalık bölüme. Topu çaldı QJ Peterson. QJ köşeye Hacıyeva bomboş. Orhan Hacıyeva otomatik o bölgelerden 24-25. Gali 8 sayısı oldu Michael Roll'un. Gali yüklendi Cem'e. Cem bir kez daha Gali'yi buldu. Ayakları kontrol etti. Dip üçlü basket. Roll onun üçlü, Michael Roll çemberin tozunu aldı. Savunma reboundunu driblingle kendi getirdi. Tony Taylor içeriye smaç basket. Gali'nin 3 sayılık basketi. Jarmar Gali. Doyle. Milton Doyle yüklendi içeri. Sol turnikesi Milton Doyle. Can'ın drive'ı topu kaybediyor QJ Peterson. 3'e 1 QJ turnikesi basket faul. QJ Peterson 52-55. Bireysel becerisi üst düzey bir oyuncu QJ Peterson. Can içeriye Mahir nefis bitirdi asist Burak Can'dan. Ryan Luther perdeye geldi. QJ köşeye Gali, Jarmar Gali'nin 3 sayılık basketi 58-66. Bonzie Colson top bekliyor sağ tarafında. Kendi deniyor. Can'ın 3 sayılık basketi. 69-58. QJ, Jarmar Gali tepede boş kaldı. Gali'nin üçlü. 6 saniye, 5 saniye. 76-67 Pınar Karşıyaka Gaziantep basketbolu deplasmanda mağlup ediyor.